Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, palet şeridi nasıl atılır onu göstereceğim. Öncelikle şöyle demirlerimiz lazım. Ondan sonra e, polyester örgü halatı lazım. Bir tane de sıkma aparatı lazım. Bu şekilde. Bunu e, palet şeridini paletin altından geçiriyoruz. Bu şekilde. İpi şu şekilde yapmamız gerekiyor. E, bu da yukarıya doğru bakması lazım. Sağa sola fark etmez. Bunu şu şekilde geçiriyoruz. Şu şekilde olması lazım. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra diğerini de diğer kısma hemen geçiriyoruz. Sık olması lazım şeridimizin. Bunu da bu şekilde geçiriyoruz. Şu şekilde sıkın. Buna bastırdığımız zaman hemen şu kısım şu oluyor, açılıyor. Şu kısımdan alttakine geçiriyoruz. Şu şekilde. Sonra bunu kaldırıyoruz. Şu makas kısmından ve çemberi döndürme kısmından geçiriyoruz. Şu şekilde. Şunu biraz uzun tutarsanız iyi olur. Ondan sonra sıkmaya başlıyoruz. Ondan sonra basıyorsunuz, kesiyorsunuz bu şekilde arkadaşlar. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Yorumlarda istediğiniz şeyleri sorabilirsiniz. Yardımcı olurum. İyi günler dilerim.